İstanbul MOTOKİNG kanalımıza hoş geldiniz. Uzun zamandır görüşmüyorduk. Nereden baksan bir aydır video yapmıyorduk. Ee, video yapma fırsatımız olmamıştı. Ee, yoğunluktan dolayı. Ee, bugün ne yapıyoruz? Elimizde ne var? Elimizde bir tane N C yedi yüz elli X'imiz var. N C yedi yüz elli X'imizin neyi var? Ee, zannedersem dünyada veya Türkiye'de ilk göreceğiniz N C yedi yüz ellide ilk olmuş karşılaşacağınız bir problemdir. E, motorunu indirdik. Motoru burada. Mekaniksel herhangi bir sorunu yok. Motorumuzdaki problem, motorumuzun şasesi kırılmış. N C yedi yüz ellide şase kırılır mı? Kırılmış abi. Buyurun, görün. Gelin, bakın. Şasemiz nereden kırık? Şimdi ben bunu bağladım. Motorunu indirdim. Gördüğünüz gibi şasemiz buradan kırık. Bu motoru şu şekilde asıldığın zaman katlanabilir. Görüyor musunuz arkadaşlar? N C yedi yüz elli şase. Buradan kopmuş arkadaşlar. Nasıl kopmuş? Neden kopmuş? Kopmuş. Durum bu. Söktük, yapacağız. Daha doğrusu biz bunu söktük, hazırlıyoruz. Daha da sökeceğiz. Şaseciye yollayacağız. Şaseci bunu yapacak, bize geri yollayacak. Tekrar toplayacağız. Ha, ne kadar sağlıklı olur orasını bilemiyorum yani. Daha önce yaptığımız bir iş değil bu iş. Yani N C yedi yüz ellide yaptığımız bir iş değil. Yapacağız, bakacağız. Durum bu arkadaşlar. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.